Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi burada duran kırmızı bavulun tanıtımını yapacağım. Bu bavulun markası Albatros. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu plastik bir bavul değil, kumaş, plastik kumaştan örülü. Üretimi öyle olan bir bavul. Arkadaşlar bu bavul gördüğünüz gibi piyasada bu büyüklükte bavullar genelde 1,5 1500 liradan 2000 liraya kadar, 2500 liraya kadar çıkıyor bunların fiyatları. O şekilde satılıyorlar. Arkadaşlar bunun tanıtımını yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi bavulun burada bir şifreli asma kilidi var. Burada fermuarı var. İçi bu şekil. Açalım içini arkadaşlar. İlk önce açmadan önce boyutlarını göstereyim size arkadaşlar. Boyut olarak 75, şöyle diyelim arkadaşlar, şuradan ölçelim. Boyut olarak 72 santimetre. Derinliğini ölçelim. Ortalama derinliği 33 santimetre. Arkadaşlar bu derinliği 33 santimetre söyledim ama size bu genişliyor. 2-3 santim genişliyor. Yukarıdaki ölçümü 26 santimetre. En aşağıdaki ölçümü 33 santimetre. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu tekerlek plastik dandik bir tekerlek değil, bilyalı, bayağı sağlam bir tekerlek. Zaten iki tane tekerleği var. Bir burada, bir de diğer tarafta. Arkadaşlar şöyle arkasını göstereyim size. Bu tekerleklerin ne kadar sağlam olduğunu görüyorsunuz. Bilyelidir arkadaşlar bunlar. İçerisinde bilye vardır. Bir tanesi de burada. Burada arkadaşlar isim falan yazılıyor. İsim soyad falan yazılıyor. Gördüğünüz gibi.
Burada çekçeki var. Bu kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da ölçelim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun genişliği 18 santimetre. Yüksekliği 33 santimetre. Buradan gördüğünüz gibi basarak aşağıya indiriyoruz. Burada tamacı var taşımak için. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi iç bölümünü bakalım arkadaşlar. Şimdi içini açalım. Arkadaşlar fermuarı boydan boya bu şekil kapanıyor. Şuradan şuraya kadar geliyor. İki tarafta iki tane fermuarı var. Burada gördüğünüz gibi astarı var. Bu da fermuarlı. Böyle fileli bir astarı var. İçerisinde böyle sabitleştirmek için bir burada, diğeri de burada kemerleri var. Arkadaşlar bu güzel bir malzemeden yapılmış. Astarı güzel. Şimdi içerisinin derinliğini ölçelim yine. Hem dışarıdan ölçmüştük. İçeriden de ölçelim. İçerisinin derinliği 28 santimetre. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekil yaptık. Bu şöyle diyelim. Şunu kapatalım. Şunu kapattıktan sonra gördüğünüz gibi bu fermuarın ucunda şifreli anahtarı var. Bunu kapatalım. Söylediğim gibi bu fermuar açıldığı zaman arkadaşlar, buradaki fermuar açıldığı zaman bavulun genişlemesini, hacminin artmasını sağlıyor.
Buradan şuraya kadar şöyle geliyor. Yani şöyle göstereyim size. Arkadaşlar normalde şöyle. Bu normalde böyle kapanıyor fermuarlı. Hacmini arttırmak için bunu açıyoruz. Buradaki fazlalık hacmini arttırıyor. Bu şekil. Üstte de arkadaşlar yine bir göz var. Yine fermuarlı. Bu da bayağı geniş. Bayağı sağlam, kullanışlı gözüküyor. Arkadaşlar bunu şu şekil açıyoruz. Bu şekil taşıyabiliyoruz. Normalde iki tane tekerleği olduğu için bu şekil sürükleyemiyoruz. Sadece çek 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 açtığımız zaman bu şekil çekmek zorunda kalıyoruz. Bunun da iki tane tekerleği olduğundan dolayı arkadaşımız bu bavulu bize verdi ki tanıtımını yapalım diye. Ben de size tanıtımını yaptım. Arkadaşlar size bir de şurada arkadaşlar yine yandan taşımak için de böyle kaldırıp taşımak için de tutamacı var. Hem bu tarafta sanırım, diğer tarafta yok arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlere iyi günler diliyorum.